Film sahnelerine dublaj yaptım. Yapmaz olaydım MERTCAN BAHAR.
Salıncakta sallan.
Hadi bakalım, biraz gülmek istiyorum ya. Umarım. Yani inşallah gülebilirim ya. İnşallah. Çünkü bugün bugün çok gerildim ya. Bugün bugün beni chat çok gerdi ya. Takibi bırakıyorum. Ya siktir git! Allah Allah.
Hala yazıyor mu?
Hala yazma güzel kardeşim ya. Boğazlayayım mı seni amına koyayım? Bunu mu istiyorsun? Siktirip gidebilirsin ya.
Ya sen git ya.
Allah Allah.
Ben göndereyim.
Sen git, anan gelsin ya. Git, o, o sever beni. Söyle, sever o beni. Lan ya Allah Allah, delireceğim ya artık en sonunda. Siktir git lan chatten.
Sallanan eşeğe benziyor.
<laughs> Tamam, güzel. Güzel. Bu gerginliğim geçecek. Belli, belli. La okuma öyle yorumları. Babacım normalde zaten okumuyorum. Şu an gergin olduğumu bildikleri için yapıyorlar. Anladın mı? Daha çok sinirleniyorum. Zaten bugün katlayamadım da K-Drop'ta. Geriliyorum. Geriliyorum.
Salıncakta sallanan
Egeciğim aleykümselam, hoş geldin canım.
eşeğe benziyor.
Kaç yaşında? Aa.
Kanka ya beni itiyor.
Efekan götürün eve ananı götür. Her tarafım mosmor oldu ya salıncak vura vura. Sema'ya nasıl anlatacağım oğlum? Arılara mı emdirdin kendini? Salıncak mı vurdum diye.
En yükseklerde yaşayan bir tür Japon şebekleri. Bu tropikal yaratıklar kış koşullarına gayet güzel uyum sağlamış.
Dur yeter vurma. Sema beğenmeyecek beni.
Zaten bu halimi de pek tutmuyor.
Oldu oldu oldu. Sallama. Oha.
Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm ya şimdi.
Baba sana ne olmuş baba?
Şeyden korkuyor muydunuz salıncaktan bu arada? Ben salıncak çok hızlı olduğunda böyle içim git gel yapıyordu böyle.
Benim...
Anladın mı? Hani ee, ne denir ona? Korkmak denmez de. İçim bir hoş oluyordu.
Benim midem bulanıyor.
Benim midem bulanmıyor.
Özgür sana ne olmuş oğlum?
Yok vallahi ya.
Ne olmuş oğlum?
Sela da okunuyor. Güzel.
Herkese merhaba, ben MERTCAN abi. Bugün dublaj bizi beklerler.
Bir şu girişlerine alışamadım Mertcan Bahar'ın.
Buyurun, bir şey mi dedin? Siz aşağıdayken ben zirvedeyim.
Buyurun. İki cümle a**ına koyayım, nasıl ezberleyemem? Özürlü Enes Batur gören de bir şey
Ha
Benim bir rahatsızlığım var. Bu rahatsızlığın adı ise sanat. Bu kanalda birçok sanat dalını denedik.
Elini bırak. Bırak. Artık sen bir Batman. Şu vaziyete gelip havalanacak.
Oy, bu video çok iyiydi bu arada.
Bu, bu iyiydi.
Hatırlıyor musun?
Bu iyiydi.
Bu video bayağı iyi. Bunu hatırlıyorsunuz mu? Bu bayağı iyiydi.
Karşıya bak.
Karşıya bak. Gözünü havada tut.
Döndü şimdi bana bir bak. Aa. Benim heykel kendini aşmaya baş. Ciddi ciddi oluyor. Bugün de dublajı deneyeceğiz. Aslında dublaj da bir oyunculuktu. Mesela Türkçe Iron Man'i izlerken ya da İngilizce izlerken bir anda Azerbaycan'ı izle bakayım. Aldığın duygu, hissettiğin her şey değişiyor bir an.
Thor haklıdır. Bunların işini bitirmeli.
Çok haklıdır diyor mesela. <laughs> Thor Azerice konuş. Dediğimiz gibi duyguyu vermişler. Bakalım ben bugün duyguyu verebilecek miyim? Bir stüdyoya gidiyoruz. Maslak ne var? <laughs> Furkan ışıtmak diyor ya.
Kurtuluş'tayız, Osman Bey'deyiz.
Ben de Maslak'a gideceğim dedim ama Pendik'e gideyim. D J dikkatin kayıt aldı stüdyo.
Seni sikiyor.
Ekibimiz birçok sahne belirledi bizim için. Bazı karakterleri ben seslendireceğim.
Tamam.
Bazılarını eğleneceğiz.
Bana bir tane e, şey verin. Chat cümle verin seslendirmem için. Seslendireyim.
Böyle vakit geçireceğiz iftara kadar.
Verin bakayım.
Nasıl?
Bakalım yapabilecek miyim?
Nasıl çıktın oraya?
Ya hocam hayır tamam hayır. Ya ara.
Kırmızı şortlu.
Atayım buraya dönüp alsın.
Sonra yorumlarda yazıyorlar çocuğa zorbalık yapıyorsun. Zorba olma.
Bir dakika, nasıl yani?
Kırmızı şortlu.
Atayım buraya dönüp alsın.
Sonra yorumlarda
Mertcan'da birine zorbalık yapıldığında böyle üzülüyorlar mı? Oğlum benim anamı sikiyorlar.
Twitch'in reverse'ü ya.
Ben kanka. Ne yapayım, illa böyle Bekir gibi sessiz sakin mi durmam gerekiyor illa bana da üzülmeleri için? Sen hak ediyorsun ama. Neden mesela, ne yaptım hak ettim?
Yazıyorlar çocuğa zorbalık yapıyorsun. Zorba olma.
Kanko.
Oğlum çorap morap kilodunu da getirin bari kafamıza geç. Bugün Bekir'in gönlünü alacağız abi. Herkes bir çiçek alsın.
Ah be abi.
Vallahi kendim babet köpeği gibi hissettim.
Baktım, bak, bak.
Çok iğrenç görüntü, yapmayın.
Tak onu lan.
İstemiyor.
Gel buraya. Gel buraya.
Kanka çorabını giydirir misin?
Helal etmez hakkını. Ediyor musun?
Etmem çorabı.
Hayda.
Oğlum bak bana linç yedirmeye çalışıyor. Ben buradan saplayacağım.
Hayır, hayır.
Tamam.
Ya kanka neden neden neden?
Bu çiçeği beş bin lira.
Tamam ver.
Neyi ver?
Ben parayı
Ben oruçlu olmasam anasını
<laughs> Parmak arasından çıktı ya.
Ver beş bin lira.
Acar çingeni lan. <laughs> Bizi affediyor musun? Sana çok zorbalık ettik.
Ne olur bizi affet.
Bekir bizi affet.
Vallahi affettim sizi ya.
Gel şöyle koyalım.
Çok güzel bir görüntü ya. Biz hep gülek abi ya.
Hadi yola çıkıyoruz hadi. Dublaj
Siz gülmeyin, herkes gülsün. Bütün insanlar gülsün.
beklemez. Ben stüdyoda online'ım bir.
O yüzden Instagram sikimde değil.
Bu arada dublaj derken
Evet.
Biz abi kanal şakası yaptık.
gidip normal bir şekilde Haldun Dormen, Gazapizm, Ananı ne yapalım? Harun Can gibi basit bir <laughs> basit hayırdır. Metin okuyarak yapmayacağız. Şu şekilde olacağız. E- Ekiple oyunla...
Efendim? <laughs> Ne diyorsun abi, ne diyorsun, hadi bir şey söyle artık. Cümle kuramıyorum.
Kısacası bugün ekibin benim seslendirmem için bulduğu sahneleri bilmiyor. Sadece tahmin ederek yapacağım ve sonunda bakacağız hani benzetebilmiş miyim?
Tamam.
Konuşulan konuyu bile bilmiyorum.
Ha, tamam.
Sonuçta dedik yani bu bir ses oyunculuğu. Oyunculuklara bakarak orada ne konuşulduğunu tahmin edip kafamda bir şeyler yazıp abone.
Tamam.
Şaka yapıyorsun. Bir yapar mısın abi?
Güzel stüdyo.
Arkadaşım Optimus Prime
Şimdi-
Benim oda gibi.
değiliz.
Ben Optimus Prime.
Ben Optimus Prime.
Alakası yok.
Yok yok.
Oldu
Devamı neydi hatırlamıyorum.
Alakası yok.
Mix'i var, reverb'i var.
Çok iyi. Kendisi bana yardımcı olacak bugün. O da ses sanatçısı. Ben de düz sanatçı. Ses, ses yok.
Şunu yapsak olur mu?
Transfer al.
Transfer haberi göster.
Bekir ikiye bölerim. Git içeride adam gibi film bul. Kayıtları bu stüdyoda alacağız.
Bak Bekir'i yine üzdü.
İçeride mikrofonlu kısmımız var. Oo. Normalde monitör oluyor ama burası daha ağırlıklı olarak müzik stüdyosu olduğu için telefondan bakacağız referans videolarına. <laughs> Yol üstü dublaja gelmiş gibiyim ya, bu böyle bir şey değil. Şu an ben istediğim gibi seslendirebilirim. Çok iyi. İlk sahnemizle başlayalım. Muhammed Fatih Legend filminden sigara sahnesini almış. Şu şekil atıyor sigarayı, onu biliyorum sadece. Ama ne konuşuluyor sahnede bilmiyorum. Şimdi bakalım konuşabilecek miyiz? Mikrofon <laughs> şov yapacağım. Gülme var.
Ölme ha. Bundan sonrası tamamıyla senin. Kayıt bizde olacak, tamam mı?
Tamam.
Bilgin.
Adamın sesi. Bu kim? Bilen var mı? Bu ne oğlum? Bir böyle şey konuşuyor. Adamın sesi.
Çok teşekkür ediyorum. Kenan geldi mi?
Zeus.
Pardon abi.
Kenan İmirzalıoğlu. Şimdi ben bu sahne... <laughs> Kanka vallahi ya hayatımda ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Abi elim ayağım titriyor benim. Herkes izliyor, çok gerildim. <laughs> Oğlum adam sadece sigara içiyor. Konuşmuyor ki. Ne yapayım, böyle mi yapayım dublajı?
Kadın konuşuyordur kardeşim.
Ben kendimce bir efektlerle veriyorum. yirmi dört saniye eşek gibi yürüdüler.
Ya ne oluyor, ne oluyor ya?
<laughs> Porno seslendiriyormuş. Kadın geldi bir anda korkup kaçtı. Konuşmayı alıyorum ben direkt. Kadını bir seslendirecek biri lazım. Hamza'yı davet ediyorum.
Hamza gel.
Cristiano gel.
Adam bende, kadın sende.
Kırmızılar ben, maviler sizde.
Gerçekten çok üzülüyorum ben. Niye böyle
Oğlum kadın konuşmuyor ki ama.
İlk önce kadın konuşuyor kanka.
Kukla acıma koyayım ağzını kıpırdatmadan. Kadının ağzı nerede oynuyor hacı?
Ona ne dedin?
Özür dilerim sen beni Ama bir kelime söylüyor, bu kitap okudu.
Ha.
Aynı şeyi söyledi neredeyse.
Bu sahnede bu kadar zorlandıysak diğerleri...
Nanay.
O oyuncu sensin. Gir o bedene. Sen erkek değilsin artık.
Ben travesti.
Ben gerçekten çok üzülüyorum.
Biz mi haklıyız?
Ya ne alaka kanka?
Kanka böyle mi diyordur sence?
Mamaklıyız demiyorsa da Torontoluyuz diyordur mesela.
Ha, tamam.
Çok özür dilerim Set hocam, iyiyiz.
Yeter artık, bıktım ben.
Anın neyden bıktı ki kadın?
Tamam abi, ayrılıyorlar orada, dağılıyorlar.
Oo.
Yeter artık, bıktım ben.
Yani bu hayat.
Fatih Terim oldu oğlum bu.
Bu hayat.
Kadın orada bıktım demediğine ben yemin edebilirim orijinal.
Ha, aynen baba haklı diyor orada.
Duygusal biraz. Gözlerime bak oynar.
Yeter artık, ben görüşmek istemiyorum.
Kendi bileceğini sonuçta.
Ya of hadi be.
Bunlar kayda gelmedi ki.
Merak ettim ya.
Koca ilişkinin böyle bitmesi komik değil mi ya? Bence çok güzel oldu. Bunu direkt ciddi seslendirelim. P***im ki öyle bir dalga var çünkü adam ağzını böyle yapıyor. Umurumda mısın diyor.
What can I do?
Galatasaraylı mıyız hocam?
Yok değilim. Fenerbahçe.
Oğlum adamın sesi.
Aynı şekilde. Kadın sesiyle oyna. Trans gibi oynuyorsun. Kadın bir yap kadın.
Nasıl ya? Kadın sesi bir yetenek. Ben yapamıyorum.
Nasıl bir yetenek ya? Herkes...
Abi ben inceltemiyorum. Alo merhaba.
Mesela.
Alo. Ben yapmayayım şu klip blip.
Nasıl?
Vazgeçtim tamam. Dur kamera kapalı deneyeyim, daha olmadı. Bak, alo. Bak ben böyle konuşabiliyorum mesela. Ama ben hani bu ne kadar kadın oluyor onu pek bilmiyorum yani. Alo. Tamam.
Yürüyoruz kanka yürü.
Onlar kim?
Ya yeter artık, sikeceğim editi ya.
Yeter artık ben görüşmek istemiyorum.
Herkesin hayatı kendine.
Yeter artık gidiyorum ben.
Sikime kadar. Gitmiş bunu bulmuş.
En efsane şeylerden biri bu gerizekalı. Abi muhteşem yüzyıl mı koysaydın?
Hamza çok teşekkür ederim. Mert hocam iyi miydi?
Benim çok hoşuma gitti. Gülüyorum zaten, biliyorlar, gördüler.
Süpersiniz hocam. Filmin duygusunu verdik.
Mükemmel abi. Ben zaten izledim. Orijinalinden daha iyi.
Ona ne dedin?
Çocuklarını düşünmek isteyebileceğini söyledim.
Keşke senin ortadan kaybolmanı sağlayabilsem.
O zaman bol şans Francis.
Şimdi
O zaman.
Herkesin hayatı.
Heh.
Yeter artık ben görüşmek istemiyorum.
Sonuçta kendi bileceğin iş. Herkesin hayatı kendine. <laughs> Sikime kadar.
Yeter artık gidiyorum ben.
Şimdi sıradaki...
Güzel olmuş bu arada.
Uza kalsın.
Niye?
Bir sahne daha var onun oynayacak.
Maymunlar Cehennemi başlangıç. O yüzden seni istedim. <laughs> Bak gülüyor bir de.
Ne alaka?
Ne mi alaka?
Kanka ayıp lan. Bana maymun mu diyor?
Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım?
Bunu nasıl oynayalım biz üç dakika boyunca?
Sadece bir sahne var. Ben orayı açayım sana.
Bağırma oğlum.
Bir saniye dur.
Burada biraz ciddi oynayalım. Adam gülmüyordu, ben demin güldüm, orada bir hata yaptım. Ben özür diliyorum Türk halkından. Ben Nejat İşler. Korsan film seslendirme
Chat N P mi?
Öyle bir talimat gelmedi.
Hazır mısın Hamzacığım? Maymun sensin. Söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Bir anda sahnenin ortasına dalıyoruz. Ben buradan biraz geriden izleyeceğim. Beden dili analizi yapacağım.
Haklısın.
Bak maymun burasını çek.
Chat N P mi dedim? Alo, uyudunuz mu lan? Şşt.
Karşısındakini küçülmüş. <laughs> TikTok'ta görmüş. Bu arada yemin ederim bu filmi izlemedim ama bir savaş gibi bir dalga var. Maymun da sinirli, insan da sinirli. Başlayabiliriz hocam. Kendi sesini biraz maymunsu gibi hani.
Seni ilgilendirme.
O ruhu ver yani. Sen kadın da gelse kendi sesinle konuşuyor. Maymun da
Abi.
Mesela bak maymun hiç çekiyor Kanka hiç vermiyorsun.
Ya hadi gir gir.
Maymunun suratını görürken dümdüz.
Tamam. Tamam ona da.
Hocam oyunculuk bu değil mi? O iç çekmeyi de verecek.
Hepsini.
Tamam hadi.
Jest mimik diye geçer zaten o.
üç, iki, bir. Sadece sana. Kanka horlamıyor.
Kanka, ya.
Ananı avradı. İç çekeceksin ya.
Tamam Böyle çekiyorum. Maymun nasıl çekiyor? Kanka sana ne ya?
Tamam hadi gel. Ben karışmıyorum hocam. Özür dilerim benim artık.
O ananı götür.
Ya kanka adamın ağzı hareket etmez. Gel. Maymunun ağzı kapalı. Ananı
Olsun. Ben böyle içimden söylüyorum.
Ses mi koyacağız buraya hocam? Olabiliyor mu böyle bir şey?
Dışarıdan gelmiş.
Yani bakarız.
Ortam sesi yaptı adam.
Aa bak.
Hiçbirisi konuşmuyor. Bu sahneyi galiba görmüşüm TikTok'ta falan. Maymun bir konuşuyor. Herkesin sütunu şuradan biliyorum. Sen Sahnesi değil mi bu?
Konuşma Soner.
O ne a**ayım ya?
Sen gerçekten bana dokun o golü verelim.
Sen galiba aşko kuşkosun.
Güzel.
Bitmedi mi artık?
Son vurucu cümleyi bekliyorum. Vereceğin sahnenin anasını.
Kanka kulağına fısıldıyor gidiyor. Olay bu. Siz niye tüm filmi oynadınız?
Burada maymun bence şunu diyor.
Biz mamaklıyız kardeş.
Ya öyle bir şey demiyordur abi.
Onu deseydi çok iyi olur. Hocam ben nereye alacağım tam olarak? Gelsene Fatih.
Burası işte ha burası. Bakışmalar var.
Tamam burada nerede konuşabilir? Bir kelime ediyor. Bunları da ver.
Diye ben uğraşıyorum.
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
Kimse bilmiyor hocam işte sorun o.
Zaten bunun bir dublaj olduğu bir tane versiyonu var. Onu ben de izledim. Bayağı küfürlü.
Ben tek dublaj küfürbaz ayda bilirim.
Ta amına koyayım.
Aynı şeyi düşünüyoruz.
Aa doğru tamam.
Tamam hadi gel başlıyoruz. Tekte.
Dedi.
Hayır anan Laf ediyorsun ben he diyorum sonra.
O değil mi abi? Ha, yaptı mı kanka?
Ha? Ne? Cevap ver bana. Neden cevap vermiyorsun? Hı?
Ben ne zaman konuştum? Ha dedi dedin görüşürüz pampa.
Ya.
Maymun konuşmuyor.
Konuşmuyor maymun işte.
Kanka ben şunu dedim, arkası dönük diye o zaman desin.
Tamam yedin kanka.
Ha? Ha? Ne dedin? Söyle bana. Ha? Söyle ne dedin? Ha? Cevap
Oğlum bu daha ya başka bir şey gibi.
ver. Ne dedin? Ha?
Ha, dedin ya.
Bir saniye bölebilir miyim ben?
Abi tamam, Tamam orada, diyeceğim.
Ben o arkadan çekim var ya. Orada diyeceksin.
Kapat çeneni.
Tamam. Tamer Karadağlı mıydı hocam? O mu sandın ki?
Gördün kanka.
Ha?
Ha? Dedin ya yedin. Görüşürüz pampa.
Orijinalini.
Bitti bravo.
Tamam şimdi diğerini görelim. Diğerini görelim.
Gördün kanka. Hı? Ha? Dedin yarrağı yedin. Görüşürüz pampa.
Çok iyiydi. Hamza Bey elinize sağlık. Hızlıca sıradaki sahneye geçiyoruz.
Helal olsun.
Ben gidiyorum.
Biz kaptık bu işi ya. Yakında teklifler gırla gelir. Basaydı öz boku boncuklar.
Keşke gelse oynarım.
Muhammed Fatih'inkiler bunlardı. Şimdi Bir alkış.
Bir alkış o zaman.
Şimdi Hamza Bey'in attığı sahneler. Avengers Endgame diyorsun.
Aynen.
Zordur.
Bas.
I'm Iron Man.
Ben de Iron Man.
O sahneyi bilirim yani.
Tamam yap bunu.
<laughs> O sahne mi?
Evet.
Ya o.
Ya şansa bak.
Ama Bilmiyorum.
Ama Thanos ne diyor orada?
Sen Thanos yap.
Ben Thanos oynayayım. Caner de gelsin şeyi oynasın.
Iron Man'i.
Iron Man, Iron Man'i keselim.
Kanka ne alaka?
Iron Man'i Azerice mi konuştursak? Çok havalı oluyor.
Əla şənlik təşkil eləmişəm.
Hoş geldin Caner'cim. Tek de alıyoruz. Sen Iron Man'sin, ben Thanos'um. Çok heyecanlandım kanka. Kaçıracak gibi hissediyorum, anladınız mı? Gerçekten dublaj çok zor bir zanaat. Dublajcılarımıza bir alkış, Allah sever gelsin. Iron Man'i çok havalı vermen gerekiyor. I'm Iron Man. Konu kilit. Yarı Azeri yarı Türk yapalım. Hayırdır oğlum, Azeriler de bizden değil mi ya?
Hayır ama Azerice niye?
Şu sesi duysun mikrofon. Sadece o sesi verecek. Sinek geçti, onu duydu. üç, iki, bir başlıyoruz Caner Gızma.
Çok güzel olmuştu oğlum.
Öyle demiyordur ama. Ezici bahtı. Nasıl istediğimi söyleyebiliyorum ya. Daha iyi.
Bak böyle şeyleri bekliyorum. Şu on dört dakikadır şu şakalara güleyim diye izliyorum ya.
Bir his yok.
Geber.
I'm Iron Man diyor ya. Zaten biliyoruz onun dediğini.
Kanka otizmle Iron Man.
Ben doğaçlayamam.
Doğaçlayamaz, ben de doğaçlamıyorum. Gerçekten Thanos'un bunları dediğini.
Siktir, mamak değil o diyor.
Abi siz niye mamağa takıldınız? New York dese mesela okey miyiz yani?
Abi tam dedim o ne
Mamaklıyım.
Anamın amına koyar.
Erzici yabaveten. Gücün bende olduğunu bazen unutuyorsun Iron Man.
Ben Iron Man seni cehennemine gönderiyor. Geber.
Patlatma. Bence oldu ya.
Olmadı mı? Kötü mü?
Yok.
Oldu gibi lan.
Oldu. Yani beyaz yerde de bağırdım hocam.
Abi, Olması.
Yapmış mıyım?
Bence burada konuşulan şey p***im ki bu. O eziciye demiyordur da. Fucking.
Tamam.
Fuck you falan.
Fuck you. Motherfucker falan diyor.
Geldiği yere göndermiyor mudur?
İyi yaptı ya. Caner iyi taklit etti. Ha.
Ben kaçınılmazım. Ben de Iron Man.
Çok iyi.
Teşekkür
ederim.
Elinize sağlık.
Kes.
Diğer sahneye geçelim hızlıca.
Ma Maymun varsa
Ya Iron Man ölmeseydi keşke ya.
Ee?
Dinozor var. Sen kalabilirsin yaşından dolayı. Ezici yaba vetenim. Gücün bende olduğunu bazen unutuyorsun Iron Man.
Ben Iron Man seni cehennemine gönderiyorum. Geber.
O Sid. Burada Sid'i çok iyi yaparım.
Kanka, tamam.
Güzel.
Bundan sonra bana şöyle desinler. Ateist kralı. Nasıl hocam?
Yarram gibi.
Hocam orada pişti oynuyor. <laughs> Bunda bayağı bir güldür güldür ekibi gibi toplanacağız. Dinozor var, fil var, Sid var, Mamudistan. Sid ben olayım, pelteyim zaten. Dinozor Caner olsun demiştik.
Ay.
Sid var, Mamudistan.
Burnuna kafa mı attı adamın?
Sid ben olayım, pelteyim zaten. Dinozor Caner olsun demiş.
Bak. Ha yok, değmiyormuş, kafa attı sandım.
İşte yaşından dolayı. Mamut da sensin. Mamut'a kurbanı söyleyebilirsin mesela. O sana kalmış. Hiç izlemedim burada ama çocukların bunlar hanım hanım sahnesi olabilir. Ama bilmiyorum yani tam olarak ne.
Nasıldı lan o sahne? Anıl hatırlıyor musun? Hanım hanım bunlar benim yavrularım.
Ne o şey?
Öyle miydi?
He.
Dediğini. Şeye döndük ya. İstanbul <laughs> Sensin'de vardı ya. Yaren'le kimdi o yanındaki?
İstanbul sensin ne? Yaren kim?
<laughs> Dolandırıcı bunlar. Beraber şarkı söylüyor. Bir ara da çok olay oldu. Utanca
Ah lan. O, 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 o. Hatırlıyorsunuz mu lan chat bu diziyi? Ha?
bunlar. Beraber şarkı söylüyor. Bir ara da çok olay oldu.
Ananı dur. Ben bunu dinlemek istiyorum bir saniye. İstanbul Sensin ee, şarkı yazsam çıkar mı acaba? Yok, Mavi ile Güneş çıktı amına koyayım. Ulan İstanbul değil miydi ya?
Açık oğlum şu işte.
Aa evet lan, Ulan İstanbul, İstanbul Sensin ne alaka? Ulan İstanbul şarkı şey dizinin adı. Nerede çıktı ya? Ha.
Ha işte.
Carlos Yaren. Ezbere bilenler burada mı? yüz milyon mu? O ne oğlum? yüz altmış dokuz milyon ne lan? Nasıl dinlenmiş bu kadar bu? Şarkı dediğim böyle olur mu? Niye? Ne varmış bu şarkının?
Ratchet fantastic, dudaklarda ruj, bitch I'm bossy. Sexy mommy, mommy so bossy. Eliante Cartier farkı yok ki. Zaten seni görmek istemiyorum ki. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan iyi edersin. Sözlerim sana ağır mı geldi?
Sözlerim sana ağır mı geldi?
Kalbini mi kırdım, affedersin.
Kalbini mi kırdım? Affedersin. Affe, affedersin. Lan? Meto nereye gitti? Ha. Aa, şey sandım lan. Ee, hala o klip açık sandım. <laughs> Meto'ymuş ha. Pardon.
Utanacaksınız ama bunu bilmediğiniz için.
Sen çok kültürlü bir adamsın.
Pardon.
Mehmet kurban niye doğdun? Hayat yolunda yok.
Hayır hanım hanım, bunlar benim yavrularım.
Mehmet kurban.
Kanka çok güzeldi. Niye bozdun?
Mamut diye.
Çok güzeldi yani bu.
Evet.
Sen çok iyi oynadın. Seni tebrik ediyorum. Vallahi beklemiyordum. Helal olsun. Hadi başlayalım.
Ne güzel gülüyor be.
Mehmet kurban niye doğdun?
Hanım, bunlar benim yavrularım.
Hayat yolunda
Benden alamam.
yok.
<laughs> Bir saniye. Mamut orada bağırıyor, kendini yırtıyor. Bu böyle bir Mehmet abi. Son bir kez daha.
Bunlar benim yavrularım. Alaman kurtulaman Kıbrıs polisi. Yardım. Biz garibanız ama bizi ezemeyeceksin. Duydun mu?
Geri ver şu yavruları. Hanım hanım bunlar benim yavrularım. Onları alacaksan önce beni yok et.
Çok iyi.
Bu kadar. İyi miydi yani gerçekten?
Bunun sesi çok güzel geliyor.
Şeye bakalım orijinal şey.
Okey mi hocam bu? Tamam. Bundan sonra artık Mix Mustang'di hocam. Biz sesimizi verdik sanadığımızı. <laughs> Bunu da yaptık. Yapmam Dediğimiz ne varsa yaptık bu hayatta.
Hadi biz dinlemedik.
Son iki tane daha yapacağız arkadaşlar. Ben niye şaşı bakıyorum oğlum?
Tamam,
Şeşbeş oldum utançtan ya.
Heh.
Bunlar benim yavrularım. Alaman kurtulaman Kıbrıs polisinden. Yardım edin bize. Yardım. Biz garibanız ama bizi ezemeyeceksin. Ananın belini sikeyim.
Sırada Matrix var ya sen.
Çok iyi olmuş.
Konya'da Matrix'e nasıl ulaştın? Ben izlemedim Matrix'i. Büyük ihtimal tepki yiyeceğim ama. İki kişi var.
ya.
Kadın rollerinin vazgeçilmez Hamza olduğu için sizi dışarı alıyoruz. Hamza <laughs> hemen de gidiyorlar biz.
Selam diyemiyor.
Fatih çok güzel yapıyor kadın sesini. Bir Fatih gelsin çünkü bu milf kadın. Milf öğrendim mi Muhammed Fatih. Saat kaçtı?
İftara kaç saat kaldı?
Ananı baban geçi.
Ne?
Muhammed Fatih. Saat kaçtı?
İftara kaç saat kaldı?
Ananı baban geçi.
O ne demek lan?
<laughs> Hiç duymadınız mı? Yap bakayım kadın sesi.
Alo.
Oğlum birebir ya.
Oo.
Birebir benziyor. Konuşma ben haddini bilmeden. <laughs> Amına koyayım.
Biraz ilerleteceğim bu arada ya.
Başlıyorum.
Ne oldu, niye geldin? Düşünsene Yılmaz Güney.
Çirkin kral.
Bir türlü Matrix'ten çıkamıyorum. Dropshipping yap desene kanka.
Tamam. Ne oldu, niye geldin? Yine mi param bitti göt lalesi?
Bir türlü Matrix'ten çıkamıyorum.
E, o zaman...
Siz kendinize çok mu güveniyorsunuz?
O zaman Tarkan gibi. Bir daha gel.
Sesi kısarız orada ya.
Kısamazsın abim. Bu adam onunla mı uğraşacak?
Ya.
Adam ses sanatçı. Senle mi uğraşacak?
Ne düşünüyorsun? Sence o gerçekten sen misin?
Açıkçası bilmiyorum.
Şunun anlamını biliyor musun?
Ne oldu, niye geldin? Yine ne istiyorsun benden?
Bir türlü Matrix'ten çıkamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
O zaman dropshipping yap. Ne oldu, niye geldin? Yine ne istiyorsun benden?
Bir türlü Matrix'ten çıkamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum artık.
O zaman dropshipping yap.
Tebrik ederim.
Evet, çok komik olmamış orası.
Sıradaki sahneye geçelim. Büyük ihtimal yine linç yiyeceğim ama Nolan'ın belki tek izlemediğim filmi Batman.
Batman izlenmez.
Joker oynatmış, kızın ağzına bıçak sokmuş. Bu arkadan şey diyor.
Başta Benden geliyor.
Peki dayıcığım, vereyim ağzına şakıyı. Peki bu dayıyı ağzına çakıyı almak ister mi? Bıçağı almak ister mi? Oo.
Korkuyorum. O da kimidi o? Batman'in manita burada demek. Sen mi ağzına almak istersin bıçağı? Telefonum çaldı. Ay ananı. O dayı mı bıçağı ağzına almak ister yoksa?
Dördüncü
Oo, Batman'in hanımı burada demek. Benden korkmuyor musun? Suratımdan da mı korkmuyorsun?
Kaç dakikalık kayıt oluyorlar oğlum? Bu ne amına koyayım ya?
Baştan çektiler ya filmi.
<laughs> Filmi baştan çektiler ya.
İstiyor bıçağı.
Bana babamı hatırlattı. Onu sevmezdi.
Bu kadar yeter.
Yoksa Batman'in hanımı mı burada? Ehli sünnet bir hanımefendi değil mi?
Merhaba güzelim. Sen Harvey'nin manitası olmalısın.
Benden korkmadığını görüyor gibiyim. Yüzümden de mi korkmuyorsun? Vallahi.
Lütfen. Gel buraya. Bir zamanlar karım vardı.
Seni delik deşik ederim, kevgir ederim burada. <laughs> Ben Batman de gelemez. Ben çok kötüyüm. Batman'i bulduğum yerde onu vuracağım. Ha, şunu da unutmasın. Biz Mamaklıyız kardeş.
Biz Mamaklıyız. Sondakini beklemiyordum.
Bence yeter. altı sahne seslendirdik. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala
Güzeldi. Ay, ay, ay. Uykum geldi lan diye böyle. Easter egg var mı? Komik değildi ya ama. Ya bazı kısımları komikti ya. Mertcan da öyle oluyor zaten.
Video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tüm ekip siz gerekeni yaparsınız.
Kafası atar ve gerek.
Anladım abi. Eray'ın son video dediğiniz ne arkadaşlar? Eray ne attı benden habersiz? Ben anlamadım ki. Bunu mu izleyeyim kanka?